Kapat kapat üşüdük. Yazın kış yaşatıyor, kapat şunu. Abi sağ ol ya, sende olmasan sıcaktan eriyecektik. Hangi miyav üzdü onu? Kediyi nasıl ikna ettin?
Birbirimize verecek hesabımız yok.
Kedinin derdi senden daha çok gibi.
İlk önce sen vazgeçtin benden.
Basık motor. Alırsın Ford olursun zort. Usta sanayide çayı demledi, seni bekliyor. Motor inecek kardeşim. Usta biz indirdik geldik.
Kolay gelsin abi.
Abi kaç haftaya filizlenir? Dayı bahçemi suluyon. Top kafayı kontrol etti. Çocuk yön değiştirdi, top aynı devam etti. Kanser yakın kardeşim. Abi eleman Karambar Kamyoncular Derneği'ne üye mi? Şifa olsun paşama.
Şiki şiki baba.
dört otuz sunta vidası.
Aynı yaba.
Kereste takaydın bacım. Dübelde ataydın düşer belki tutmaz. Moda ama.
Eskişehir.
Eskişehir A. Allah, sus.
Elinizdeki sihirli lambayı Alaaddin'e satın da gidin kendinize bir karakter alın. Submarinalar.
Sesi dublaj gibi.
Lambayı ben sattım, gittim kendime bir saat aldım Submarina.
Ufak bir kaza sonucu galiba gidemedik. Neden para almadığı belli. Sabah pırasa akşam piyasa. Otobüste yer verdiğim teyze dünlerde. Hızlı ve imanlı teyzem helal olsun. Çilekli link bitince mahallede girdiğim tripler.
Kibriti
Meybuzunu çalmışlar.
çaktım bu
Dün dört kutu süt bitti aga.
sevdayı yaktım, dönmem artık.
Yanına içecek bir şey var mı, kuru kuru yenmez o. Unu fazla olmuş. Yenmez içilir. Kuru olmuş. Biraz fazla pişmiş sanki. Kakaolu çorba.
Abi çavuş.
Abi çavuş, panik korku.
Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Yaradan'ın adıyla, ismiyle fırlat.
Öldüğünden beri beni hiç aramadı. Sonda selam vermeyi de ihmal etmiyor. Süpürgeyi kurtardı, helal olsun.
Hadi bize de biraz şeker verin bizim. Bize de biraz şeker verin. Bizim şekerimiz yok.
Siktir lan.